Ee, Dünya Kupası'nı kazanıyorum. Yani ne dediğimi bilmiyorsunuz ama göreceksiniz. Ve artı ödül veriyor arkadaşlar. Ve hemen Ali beşte hemen bir gol atalım. Arkadaşlar yani Dünya Kupası'nı kazanıyorum kısaca. Ee, ben ilk on altıyı falan geçtim. Grup aşamasını falan da geçtim. Ve finalde Portekiz'de kaldım. Ve Portekiz'de şu an gördüğünüz gibi yeniyorum. Yani çok rahat, çok profesyonel işte bu yönden arkadaşlar. Süper bir rahatlık. Şimdi buraya hemen bir vurdum. Şunu battım. Koş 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 ve Pepe var ama yine de affetmedik. Yani gerçekten Dünya Kupası kazanıyorum arkadaşlar. Şimdi bir attım, atamadım, atamadım. Tamam, vur onu. Ee, ara demedim ki ben, neyse şuna bir ara. Evet, bir şut, süper bir şut. Evet, çok uzatmaya gerek yok çünkü çok heyecanlıyım. Ödül gerçekten aşırı süper. Ben aldım. At onu. Şuna at. Ve gidiyor, gidiyor. Ve dırı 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 Abi aşırı efsane ya. Efsane. Dırı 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 dırı. Abi aşırı vurdum orada. Romanya yazmışlar. Yani Romanya. Eyvallah kralsınız, adamsınız. Cristiano Ronaldo bana gerçekten o bana işlemez. O bana işlemez. Fernando Muslera sen de git. Al sana bir dı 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 dı. Abi hayır ya. Orada tam e, ileri gittim, tam geri gelip kaleciyi şaşırtıp vuracaktım ya. Bu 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 Abi Dünya Kupası'na bak, çok güzel bir his. Aşırı güzel bir his. Portugal ve ilk yarı altı sıfır. Ve sizce on sıfır yenebilir miyim? Yani bu yarı e, yani ikinci yarı dört tane gol atmam lazım.
<clears throat> Tudan Salonik la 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 la. Rası ve robusu Salonik la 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 var var bu tekrar bu tekrar biya. Habero var kurvi kurvi. Var var bu tekrar bu tekrar biya. Habero var kurvi kurvi. Abi hayır ya. Huvare huvare ya oru ile sonra bir vecdanı da bitti o huvariye vara ile sonra bir vecdanı la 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 Rosu robusu Salonik la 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 Rabusu robusu Salonik la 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 la. Abi hayır daha geçemedim. Rabusu robusu Salonik la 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 la. Vermem bir kere tekrar bir Uru uru kurvi kurvi. Duru habru kurvi kurvi. Huvariye oru ire sorak bir Huvariye oru ire sorak bir yoluk yemine diye Didası Robusu Salonik la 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 Rabusu robusu Salonik la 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 Robusu robusu Salonik la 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 Robusu robusu Salani la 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 la. Ve on sıfır. Come on arkadaşlar. on sıfır ve doksan dakikayı buldu. Şimdi düdükler. Ödülümüzü alıyoruz. Evet dedik. Evet arkadaşlar, Portekiz'i tam ona sıfır yendik. Size, size dediğim gibi, söz verdiğim gibi. Arkadaşlar şimdi devam ete basacağım ya. Bakın şimdi ne olacak. Hazır mısınız? Ve Dünya Kupası.
Romanya şampiyon tabii o benim. Şimdi ödüllere bakın. Bak on beş bin altın. yüz kırk X P ve otuz beş yıldız bileti. Kraliçe. Şimdi şampiyon olduk ya, ne diyeceksiniz? Yani diyeceksiniz ki ne? Buradan yıldız kraliçesi geldiği için giriyoruz diye burada. Şimdi topla diyorum. Yok ha. Üstüne bastım çünkü tek kişi vardı. Ve bakın ne çıkıyor arkadaşlar, hadi. Ne geliyor? Aha. Ne geliyor lan, göremiyorum. Neden çıkmıyor? Ne geldi? Ne geldi lan? Bu ne lan? Tekrar ediyorum abi ben. Hayır lan, hayır. Abi hayır ya, heyecanla bozdun. Ama bu ne lan? Hollanda. Ama ben bunu ilk gördüysem Van Dijk sanardım ben. Gerçekten. Ben bunu ilk görseydim Van Dijk sanardım. Van Dijk'ten daha iyi lan kerata. Otomatik koşturacağım bakalım. Gelecek mi? Gelmezse çok kötü kartlar. Böyle gelmedi. Evet. Arkadaşlar e, Mustafa arkadaşımla ben sizinle satmak istiyorum. E, sizi yenmek istiyorum. Bunu da teşekkür ederim. Gerçekten çok iyiyimdir. Ve arkadaşlar kupa bizimdir. Zaten yeni doruklarda e, çok iyi ilerliyorum. Ben bunu görmüyorum, bu değil la. Ve burada arkadaşlara karşı var. Arkadaşlarım var. Karşı atak var. Karşı atak hiç oynamıyor. Teke tek. Bak işte teke tek süper. Gerçekten gördüğünüz gibi. Burada oha oha. Sohasan sen ne yaptın? bin sekiz yüz kırk dokuz milyon kupa ne oğlum? Sen ne yaptın lan? Buradan e, FIFA şampiyonu olmak istiyorum çünkü bu üç tane usta e, oyuncu geliyor. Usta oyuncu şöyle bir şey arkadaşlar. Mağazadan göstereyim size.
Aa, ücretsiz paket, neyse alalım yani. Yani severiz. Yeriz. Güzeldir. Tabi altın jeton çıkmaktan başka bir şey çıkmıyor bana. Yani bu kartlar çıksa şaşarım. Bu ne oğlum ya? Gelse saçma sapan bir şey çıkıyor ya. Bakın burada üstüncü olarak De Bruyne var. Messi, Mbappe, Benzema, Lewandowski, Ronaldo, Van Dijk, Salah, o şey işte. Hem de bunun bak hem de bu üstüncülerden üç tane. Yani şanslı olana Messi, Mbappe ve Salah, Van Dijk, Ronaldo, Lewandowski, Benzema, Neymar falan çıkabilir. Ve De Bruyne. Oğlum De Bruyne'ye bakacağım ben ya. Ne kadar satılıyor? Yani değeri ne kadar? Pazara girelim bakayım. Arama. E kaç olsun? doksan bir olsun oradaki gördüğünüz gibi. Ne kadar? Ama altı yüz ne ya? A, ayıp ettiniz. Ay, ayıp ettiler. Ama o kadar liraya satılır mı lan? Ha, lira ne ya? Ben ne diyorum oğlum ya? Lira ne yani? Onlara dolar tabii. Yok yok, bu sefer Mbappe'ye bakalım. <clears throat> Ha, Mbappe değil mi lan adı? Aa, burada Mbappe. Oğlum altı yüz istiyor bu da aynı ya. O mesela daha fazla istiyor. Mesela daha iyiymiş. Neyse arkadaşlar, bu ben neden hızlı söylemekten ne dediğimi anlayamıyorum. Bay bay.